Merhaba arkadaşlar, bugünkü dersimizde izometrik çizimin nasıl ölçülendirilmesi gerektiğini gö- göstereceğim. Ee, bir önceki videomuzda buna benzer bir şekil çizmiştik. Şimdi ise bunu ölçülendireceğiz. Ben daha önceden ölçülendirmeleri üzerine yaptım. Ee, bir önceki videolarımda zaten vardı ölçülendirme ve ölçülendirme ayarları. Ee, uzatmayayım dedim bu videoyu. Ama dilerseniz yine bir tane örnek yapalım. Şuradan hizalı ölçülendirmeyi seçiyoruz. Şuradan ölçmek istediğimiz uzunluğu seçiyoruz ve çekiyoruz. Gördüğünüz gibi tek tek sırayla <clears throat> hepsini aynı işlemi uygulayacağız. Bu işlemleri uyguladıktan sonra görüyoruz ki ölçülendirme çizgilerimiz farklı hizalarda. Bunları nasıl düzeltmemiz gerektiğini göstereceğim aslında size bugün. Dimensions komutuna geliyoruz. Burada oblique yani eğik seçeneği var. Buna tıklıyoruz. Düzeltmek istediğimiz ölçülendirmenin üzerine geliyoruz. Ve tıklıyoruz. Enter diyoruz. Daha sonra şu bağlantı çizgilerimizin kaç derece olması istediğini soruyor bize. Ee, bu bağlantı çizgilerimizin şuradaki çizgiye paralel olması gerekiyor. Teknik resim kurallarına göre. O yüzden biz şuraya otuz derece yazıyoruz ve enter diyoruz. Gördüğünüz gibi düzeldi. Şimdi tek tek diğerlerini uygulayalım aynı işlemleri. Enter. Bu bağlantı çizgileri ise şu çizgilere paralel olmak zorunda. O yüzden yüz elli derece yazıyorum. Yine Dimensions'tan Oblique seçeneğine geliyorum. Şimdi bunu yapalım ilk önce. Enter diyorum. <clears throat> Bağlantı çizgilerim yüz elli dereceye paralel olsun diyorum. Gördüğünüz gibi bu da oldu. Yine aynı şekilde Enter diyorum. Bağlantı çizgilerim şu otuz derecelik çizgiye paralel olsun diyorum. Gördüğünüz gibi ölçülendirme ayarlarımı yaptım. Ee, bu video biraz kısa oldu. Bugünlük bu kadar. Bir sonraki videomuzda örnek bir izometrik çizim yapacağız yine. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler.